Merhaba herkese, sağlıklı günler arkadaşlar. Sporcukal.com'da bugün boksör olma konusunu konuşacağız. Yanımda eski boksör, şu an boks antrenörü ve spor hocası Taha Çimen var. Hoş geldiniz Taha Hocam.
Merhabalar Sefacığım, merhabalar.
Pandemi sebebiyle röportajımızı internet üzerinden yapıyoruz. Öncelikle kabul ettiğiniz ve bu sağlık ve spor platformuna katkıda bulunmak istediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, teşekkürler.
Dilerseniz sorularımıza geçelim hocam.
Tabii ki de, nasıl istersen.
İlk sorumu boks ile yolunuz nasıl kesişti diye sormak istiyorum. Boksta sizi cezbeden en önemli şey neydi?
Şöyle, boks ile yolum ilkokulda kesişti. Yanlış hatırlamıyorsam ilkokul 4 ya da 5. Beden eğitimi öğretmenim, şimdi buradan da selamlar olsun. Üniversiteler arası dünya şampiyonu İbrahim Aydoğan'dı. Onun sayesinde boksla tanıştım. O teşvik etti bizi ve biraz da kilom vardı açıkçası. Kilo vermek için öncelikle başladık. Sonra bunu bir nebze olsun profesyonelliğe taşıdık. Şimdi eğitmenim, boks eğitmeniyim. Böyle tanıştım.
Güzel. Kiloluyum dediniz. Boks ile uğraşmak için fiziksel özellikler önemli mi? Nasıl bir fiziğe ihtiyacımız var? Kaslı mı olmamız gerekiyor?
Şimdi
Ya da şişman kişiler ya da çok zayıf kişiler de boks yapabilir mi?
şöyle, şimdi boks siklet siklettir. O yüzden boksta işte çok kilolu olmanın, çok zayıf olmanın, acaba ben zayıfım işte yapamam ya da ben çok kiloluyum yapamam diye bir şey yok. Boks hem sabır işi hem de çok güzel bir kardiyovasküler bir antrenman sağlıyor insan vücuduna. O yüzden her vücut tipi başlayabilir. Tabii ki de bunu sürdürmek önemli olan, bizim buradaki hedefimizin ne olduğu, işte ne derece yapmak istediğimiz önemli olan. Her vücut tipinde herkes spor yapabilir. Yani boksu yapabilir yani.
Peki sizin boksla ilgili ilk deneyimleriniz nasıldı? Olumsuz, olumlu olumsuz nelerle karşılaştınız boksa başladığınızda?
Şimdi olumlulardan başlayayım. Öncelikle şimdi ekip ruhunu öğrendim. Çünkü grup dersleriyle başlamıştım. Sporun genel olarak, yalnızca boksun değil, sporun insana verdiği bir disiplin var. Bunu öğrendim. Ve inanılmaz bir kondisyon etkisi yapıyor vücutta. İnanılmaz bir zindelik sağlıyor boks ve çeviklik sağlıyor. Bunlar çok güzel avantajlar. Beni çok memnun kılan avantajlar ki herkesi de memnun eder. Ki onun dışında self defense'ı öğreniyorsun. Kendini korumayı öğreniyorsun. Olumsuz özelliklerinden bahsedecek olursam da herkes için demiyorum ya da bütün boksörleri tenzih ederek söylüyorum bunu. Bazı kişiler Boksun ve ego sahibi olabiliyorlar. Bu çok yanlış bence. Boksu sadece ringde kullanmak önemli olan ya da antrenman içinde kullanmak önemli olan. Boksörüm deyip işte dışarıda ego, onun verdiği egoyla hareket eden insanlar tanıdım. Bunlar iyi şeyler değil bence. Ekstra olarak da ya bir nebze darbe alıyorsun yüzüne.
Hı hı.
Burnunda kırık olabilir, kaşta yarılma olabilir, dişlerde problem olabilir, aynı şekilde çenede de problem olabilir, ellerde. Böyle biraz olumsuz özellikleri var ama ne kadar ekipman, ne kadar kendini eğitebilirsen o nebzede bunlardan minimum derecede zarar görüyorsun. Öyle söyleyeyim.
Anladım. Hala boks yapıyor musunuz?
Şu an eğitmenim.
Hı hı.
Yaklaşık 4 yıldır müsabık değilim. Maçlara çıkmıyorum.
Maçlara
Burnum kırık. Evet, burnum kırık. Bu yüzden lisansımı vizeletemiyorum. Yani doktorum bana sağlık raporu vermiyor. Bir ameliyat olmam gerekiyor. Bu yüzden öngörmüyor açıkçası. Yani maçta bir darbede daha kötü olabilir dedi. Yaptırmadım da burnumu. O yüzden şu anda müsabık değilim. Yalnızca eğitim veriyorum.
Anladım. Kaç yıl boks ile uğraştınız? Kaç maç yaptınız? Kaç maça çıktınız profesyonel olarak?
Yani şöyle söyleyeyim. Sayısız maça çıktım.
Hı hı.
Çünkü çocukluğumdan beri çıkıyorum. Yani yalnızca İstanbul Türkiye Şampiyonası değil, birçok teşvik maçları oluyor, gösteri maçları oluyor. Bu yüzden sana tam olarak net işte atıyorum şu kadar maça çıktım diyemem. 2012 yılında Yıldızlar'da Türkiye şampiyonu olmuştum 84 kiloda.
Hı hı.
Onun dışında ekstra derecelerim var Türkiye'de, İstanbul'da. Kaç yıl yaptın diyecek olursan da ilkokul 5. sınıfı baza alırsan yaklaşık bir 15 yıl falan yaptım. Ama 15 yıl bir fiil olarak değil, tabii ki de bırakma süreçlerim oldu. İş hayatım ve okul hayatım, eğitimimden dolayı tam olarak bir fiil olarak yapmadım ama 15 yıldır bu sektörün içindeyim.
Anladım. Maçlarda, boks maçlarınızda bir stratejiniz var mıydı? Taktiğiniz var mıydı? Nasıl stratejiler belirliyordunuz maçlarda?
Evet, şöyle söyleyeyim sana. Ortalama boks maçları, federasyonun belirlediği ortalama maçlar 3 round sürüyor.
Hı hı.
Şimdi ben 1.91 benim boyum ve biraz da Bunun boyun verdiği bir oranla biraz da kilom yüksek. Genelde ağır siklet dövüştüm. Yani hep 91 artı çıktım maçlara. Şimdi boyumun uzun olması bir yandan avantaj, bir yandan dezavantaj. Çünkü şöyle, sana ilk olarak yüzüne rakibin davranmıyor. Genelde gardını düşürmeye çalışıyor. O yüzden işte karaciğere çalışıyor. Gardını düşürdükten sonra yüzüne çalışmaya başlıyor. Avantajım şu, ben hep açık gard dövüştüm. Yani rakibim genelde hep içime girmeye çalışıp gardımı düşürüp ondan sonra yüzüme yumruk atmaya çalıştığı için ya da ilk direği çıkarttığı zaman ben de direkt çıkarttığım zaman benim kolum ondan daha uzun gelip benim yumruğum daha isabetli olabiliyordu. Bundan ötürü hep açık gard dövüştüm. Soğukkanlı olmak çok önemli. Çünkü stres yapmayacaksın, öfkelenmeyeceksin. En önemli bir kural vardır. Boks için söyleyeyim ya da kendi adıma söyleyeyim. Benim hep bir altın kuralımdır bu. Maçta, müsabakada sen onu karşındaki rakibi dövmüyorsun. Yani dayak yemek diye bir şey yoktur. Ya kazanırsın ya kaybedersin.
Hı.
O yüzden öfkene hakim olman gerekiyor. Eğer stres yaparsan, sinir yaparsan açık verirsin ve unutmamak gerekiyor. Karşımızda da bir boksör oluyor yani.
Evet.
O yüzden stres yaptım.
Strateji önemli burada.
Aynen öyle. Stres yaptığım her maçı kaybettim. Açık konuşayım. O yüzden öfke kontrolü çok önemli değil.
Anladım. Peki boksör olmak isteyen genç arkadaşlarımıza ya da boksör olmak isteyenlere tavsiyeleriniz neler?
Boksör olmak isteyenlere tavsiyelerim neler? Kendi adıma konuşacağım. Kendi yorumumu söyleyeceğim. Profesyonel olarak ben işte sıfırdan başlayacağım, profesyonel boksör olacağım diyorsanız eğer kesinlikle öncelikle şu var. Bir sponsorunuz olması gerekiyor. Yani sponsorunuz yoksa çok zor ve sürekli darbe alıyorsunuz. Bu yüzden iyi düşünmeniz gerekiyor. Yani birazcık Türkiye'de şahsen öyle düşünüyorum. Çok yatırım yapılmıyor bu dala. O yüzden kesinlikle bir sponsorun olması gerekiyor. Maçlara çıktığın zaman şehir dışına çıkıyorsun. Bir şekilde kendi cebinden vereceğin zamanlar oluyor ya da Avrupa'ya çıkmak isteyeceksin. Biraz ilerlettin, işte atıyorum Avrupa Şampiyonası'na çıkacaksın. Federasyon bir yere kadar sana yardımcı olabiliyor. Bu yüzden yani kendi cebinden karşılamak zorunda kalıyorsun. Bir sponsor mutlaka edinilmesi gerekiyor. İkincisi de sabır işi. Yani ben 10 yıl, 15 yıldır bu sektörün içindeyim ama diyemem yani tam olarak profesyonelim. Çünkü her gün bir şey öğreniyorsun. Her gün kendini geliştiriyorsun. O yüzden vücudunun bir sınırı yok. O yüzden sabredeceksin. Hemen birkaç ayda ya da birkaç yılda işte ben profesyonel oldum değil. Sürekli üstüne koyman gerekiyor. Yeterli sabrın varsa, sponsorun varsa her türlü sonuca ulaşırsın.
Evet.
Maçlara çıkarken nasıl konsantre oluyorsunuz? Motivasyonunuz neydi maçlarda?
Maçlara çıkarken nasıl konsantre oluyorum?
Evet.
Şimdi ilk çıktığım zamanlar biraz zorlanıyordum. Yani ilk bir maça çıktığım zaman bir daha çıkmayı düşünmemiştim açıkçası. Biraz da <laughs> çocukluğun da verdiği şey. Biraz zorlanmıştım. Sonra o ringin bir tozunu yutmak tabiri vardır. Yani kazansanız da kaybetseniz de bir şekilde o ringe alışıyorsun ve seni bağımlı hale getiriyor. Motivasyonum şuydu: kesinlikle dünyevi sıkıntılardan kendimi bir şekilde arındırıyordum. Yani ailenle ilgili bir sıkıntın olabilir, arkadaşlarınla ilgili bir sıkıntın olabilir. Kafan doluyken ringe çıkarsan kaybedersin. O yüzden kesinlikle o ilk son haftamı diyeyim, kendimi her şeyden arındırıp sadece bir şekilde antrenmana verip öyle kendimi minimum seviyede stresle çıkmaya çalışıyordum. Yani uyguladığım yöntem buydu aslında. Yani tam olarak böyle bir meditasyon yapmıyordum yani.
Hı hı. Anladım. Boksör olmanın en büyük zorluğu nedir sizce?
Boksör olmanın en büyük zorluğu şu, yani çok darbe alıyorsun. Aşırı derecede. Yani maça çıktığın zaman işte sadece maçta darbe almıyorsun. O maça hazırlık zamanında işte sparring yapıyorsun. Orada sürekli kulübündeki arkadaşlarınla maç halindesin. Orada da darbe alıyorsun ve fiziksel olarak da aşırı derecede bu seni yoruyor. Benim birkaç defa burnum kırıldı. Parmaklarım kırıldı. Bunlar tabii zor süreçler. Burundaki kırıklık, kıkırdağı aldırman gerekiyor. Bir şekilde korkuyorsun, aldırmıyorsun. Ne bileyim önüne bir engel çıkıyor, aldırmıyorsun. 18 yaşından küçük oluyorsun. Tam olarak kesin görmüyorlar falan. Bunlar zorluklar. O hastane süreçleri, ne bileyim o kırık ağrıları falan beni bayağı zorlamıştı açıkçası.
Hı. Peki ülkemizde Türkiye'nin boksla bakış açısıyla ilgili neler düşünüyorsunuz? Sizce Türkiye'de boksa gerekli değer veriliyor mu?
Yani daha demin de dediğim gibi bence tam olarak gerekli değer verilmiyor açıkçası. Yani bir şekilde biraz da paramız olması gerekiyor. Dediğim gibi yani bir yere kadar çıkabiliyorsun ama ondan sonra işte biraz maddiyat giriyor işin içine. Gerekli antrenmanları sağlayıp gerekli ekipmanlarla antrenmanlar yapamayabiliyorsun. X kulüplere üye olman gerekiyor. Yani bunlar biraz zor süreçler. O yüzden Biraz önü kesiliyor bence boksun. Çok yatırım yapılmıyor. O yüzden şahsi fikrim tabii bu, herkes için değişebilir. Ama yani ekibimdeki, kulübümdeki arkadaşlarım, boksör arkadaşlarımla da aynı ortak düşüncemiz bunlar. Gerekli değer, gerekli önem verilmiyor açıkçası bence.
Anladım. Peki bize normal bir gününüzü anlatır mısınız? Antrenmanlarınız nasıl geçiyor? Siz aynı zamanda spor hocasısınız. Neler yapıyorsunuz bir gününüzde?
Yani ben şu an boksla ilgili çok müsabakaya çıkmadığım için aşırı derecede bir antrenman yapmıyorum. Ama işte müsabakaların derecesine göre de antrenman şekli değişiyor. Haftada 5 gün, 6 gün antrenman yaptığımız zamanlar da oluyor. Bunların içinde işte dediğim gibi kondisyon antrenmanları oluyor. İşte sparring yapıyoruz. Ondan sonra gölge boksu olayları var. Ya birçok çeşit antrenman çeşidi var. O da hocam belirliyor aslında sana. Nerede eksikliğin varsa onun üstüne daha çok yöneliyorsun. Aslında genelde hafta içinde aynı şeyleri yapıyorsun ama şiddeti, seviyesi, maksimal düzeyi artıyor bunların. Ders veriyorum şu an. Eğitmenim. TED Spor Kulübü'nde kişiye özel ders veriyorum. Genelde lapa tutuyorum üyelerime. Çünkü şu an mesela maça çıkmak isteyen bir üyem yok. Genelde kardiyovasküler çalışmak istiyorlar.
Hı hı.
O yüzden genelde kardiyovasküler çalışıyoruz ve temel teknikleri gösterip onun içine biraz daha işte fonksiyonel fitness ekleyip öyle antrenmanlar, yani zayıflamaya yönelik antrenmanlar yapıyoruz genelde.
Anladım. Röportajımızın sonuna geldik Taha Hocam. Katkılarınız için tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Umarım yardımcı olabilmişimdir.
Teşekkür ederim. Yeni başlayanlar için mükemmel bir video oldu eminim.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Yani tekrar dediğim gibi umarım yardımcı olabilmişimdir. Sizin de emekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Yani bu camiaya güzel bir hedef kitlesi belirlemişsiniz. Güzel bir eğitim bloğu çekiyorsunuz.
Çok teşekkürler.
Başarılar diliyorum size de.
Sağ olun.
Rica ederim.
Görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim.
Görüşmek üzere.
Sağlıklı kalın, sporcu kalın.
Ben de sağlıklı günler dilerim.